Merhaba, ben Doçent Doktor Selim Bölükbaşı, retina hastalıkları uzmanıyım. Diyabet hastası kliniğimize geldiği zaman mutlaka çok detaylı bir göz dibi muayenesi yapmamız gerekmekte. Eğer diyabetik retinopati ile ilgili bir şüphemiz olursa göz anjiyosu ve göz tomografisi gibi yardımcı testlere yönelmekteyiz. Göz anjiyosu ve göz tomografisinden çıkan bulgulara göre hastalığı evrelemekteyiz ve tedaviye başlamaktayız. Peki bu tedaviler neler diye sorarsanız, argon lazer fotokoagülasyon ki bu hastalığın ilerlemesini yavaşlatıcı ya da engelleyici bir tedavi metodudur. Görme merkezinde ödem geliştiyse göz içi intravitreal enjeksiyonlar, göz küresinde ani bir kanama oluştuysa ve görmeyi ciddi anlamda azalttıysa ya da retina yüzeyinde bir zarın oluşturduğu retina dekolmanı geliştiyse özellikli cerrahiler, ki biz buna vitrektomi cerrahisi diyoruz, gibi tedavi metotlarına başvurmaktayız. Mutlaka sıkı takip ve tedavi gerektiren bir hastalıktır diyabetik retinopati. Herkese sağlıklı günler dilerim.